Selamlar, merhabalar. Meditasyonla ilgili e, bu kimliğinizi ve benliğinizi eski benlikten sıyırıp yeni benliğe gelme sürecinde aslında ki süreci biraz anlatmak istiyorum. Ee, ilk başta buna girdiğinizde, bu yolda adım adım ilerlerken, yeni bir şeyler öğrenirken, daha önce bilmediğiniz kavramlarla tanışıp bunları hayatınıza uyarlamaya çalışırken aslında e, tökezlediğiniz anlar olabilir, e, işte huzursuz hissettiğiniz, mutsuz hissettiğiniz, umutsuz hissettiğiniz anlar olabilir. Ama en önemli olan şey ne? Siz burada her zaman odak noktanız ben yeni bir benliğe geçiş yapıyorum. Ben artık eski Hamide'yi bırakıyorum. Ben eskiden o çok korkan, o çok kaygıları olan, e, hemen böyle diken üstünde olan, işte bir şeyleri üzerine alınan Hamide'yi artık geride bırakıyorum. Ben yeni bir Hamide'ye geçiş yapıyorum. Ben yeni benliğime geçiş yapıyorum diye düşünün. Hemen böyle o kartları hani hem böyle hızlı bir şekilde yani çevirmeye odaklanın. Ben e, hızlıdan kastım şunu demek istiyorum. Yani e, sinirlendiniz, öfkelendiniz, e, hoşunuza gitmeyen bir davranış yaptınız. Suçluluk duymaktan ziyade hemen suçluluk duyuyoruz. Ben de mesela. Aa, ben işte bunları biliyorum, bunu okudum ama şimdi bak burada yine böyle davrandım. Ya da işte diyorum ki ya ben işte suçluluk hissediyorum. Neden suçluluk hissediyorum? O kadar kitap okudum, o kadar şey yaptım. Neden ben hala kendimi suçlu hissediyorum diyordum mesela. Hala oluyor mesela, hala oluyor. O yüzden hani e, sürekli mesela bu konu üzerinde çalışıyorum kendimde. E, hani ben suçlu değilim diyorum. Sen suçlu değilsin. Burada senin suçun yok. Hani bu beni mesela çok rahatlatıyor. Hani sen suçlu değilsin. E, bunların hepsini sen o anda sen neyse hani e, konu. Bunu ben düşünmek zorunda değilim. Eğer gerçekten hani direktman beni ilgilendiren bir konu değilse, benim müdahale ederek değiştirebileceğim bir konu değilse bu şekilde düşünüyorum. O yüzden hani lütfen siz de hani daha böyle e, bu durumları yaşadığı, yani yaşayacaksınız. Çünkü dediğim gibi orada artık kaç senelik bir birikim var, yani bir zihin var. E, bunlarla dolmuş taşmış ve siz şimdi o zihni alıp başka bir şeye kaba koymaya çalışıyorsunuz. Yani başka bambaşka onu çevirip bambaşka bir şey aktarmak istiyorsunuz. O böyle negatif şeylerin olduğu o eski e, sizi ağırlaştıran, size kendinizi kötü hisseden düşüncelerden sıyırıp yeni bir yere gelmek istiyorsunuz. E, tabii ki bunu yaparken de bir ilk başlarda zorlanabilirsiniz, zorlanacaksınız yani. Ha illa ben böyle dedim diye zorlanacaksınız diye bir şey de yok. Hiç zorlanmaya da. Öyle bir belki buna gönül koyarsınız. Öyle bir niyet edersiniz ki ben bunu yapacağım ya. Öyle de bir yapacağım ki kolaylıkla yapacağım ya. Hepsi de kolayca olacak ve ben bunu başaracağım deyip belki gerçekten kendinize öyle bir güven ve hani öyle bir böyle inançla sarılacaksınız ki çat diye bir bakmışsınız değişmişsiniz yani. Ama sadece bizim e, otomatikleşmiş davranışlarımız var, işte düşüncelerimiz var. Bunları değiştirmek biraz zaman alabiliyor. O yüzden sabırlı olun. Her gün bir adım, her gün bir adım meditasyon. Yanlış bir davranış mı sergilediniz? Tamam. Diğerini doğru yapın. Bir sonraki adımınızı doğru yapın. Bir daha tekrarlamamaya çalışın. Tekrar mı yaptınız? Tamam. Şefkatli olun. Daha önce on kere mi yapıyordunuz? Şimdi dokuz kere mi yapıyordunuz? Bu bile bir ilerleme yani. Ya da daha önce on kere yapıyordunuz. Şimdi yine on kere yaptınız. Ama en azından burada dediniz ki benim bunu yapmamam gerekiyordu. Bu da bir ilerleme. O yüzden hani bir şeyleri fark ederek zaten dönüştürüyoruz hayatımızda. Her zaman fark etmek, her şey e, fark etmekle başlar. Lütfen e, burada böyle bir yola adım attığınız için, buna girdiğiniz için öncelikle kendinizi bir kutlayın. Kendinizle bir gurur duyun. Kendinize bir şefkat gösterin. Böyle kendinizi sevin, sarılın. Aynanın karşısına geçip kendinizle konuşun. E, kendinize güzel sözler söyleyin. Ve her gün böyle moraliniz düştüğünde yapamayacakmışsınız gibi, devam edemeyecekmişsiniz gibi ya da sanki başaramıyormuşsunuz gibi hissettiğinizde bunu başka milyonlarca başka insanın da yaşadığını hatırlayın. Ve onlar bunu başardılar. Ve bunu siz de başarabilirsiniz ve başaracaksınız da. E, çünkü zaten bunu yapmamanız için hiçbir neden yok. Özellikle bir de bu yola girip buna istekliyseniz zaten bunun hani Allah'ın izniyle olmaması için bir engel yok. E, o da isterse sonuçta her şey Allah'ın izniyle. O yüzden siz kendinizin ve e, bütünün en büyük hayrına olacak şekilde e, bu dileğinizi Allah'a iletin, isteğinizi, duanızı. O size zaten karşılık verecektir. E, Umarım e, kolaylıkla meditasyon hayatınıza dahil ettiğiniz, bu süreçleri rahatlıkla, kolaylıkla, neşeyle, keyifle yaptığınız e, zamanlarınız ol- olur. E, daha böyle özümseyerek, içselleştirerek, anlayarak e, bunları gerçekleştirirsiniz. Ve etrafınız da değişecek bunları yaptığınızda göreceksiniz bunları da zaten kendiniz değişmeye başlayınca etrafınız değişecek. E, o yüzden e, inşallah sizlere katkı olsun. E, sizleri seviyorum. Eğer lütfen e, videolarımı beğeniyorsanız, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Her yeni gelen abonede çok mutluluk duyuyorum. Gerçekten hani oradaki sayının arttığını görmek beni çok mutlu ediyor. E, iyi ki oradasınız, iyi ki beni izliyorsunuz, iyi ki varsınız. Herhangi bir isteğiniz, bir öneriniz, bir e, arzunuz olursa yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Tabii ki beğenilerinizi de. E, bu da beni motive edecek çünkü. E, ve aynı zamanda videolarımı